Yeni bölüm, Karadeniz kıyılarına vuran dalgaların o uğursuz sesleriyle açılırken hem fırtınalar hem de Koçariler tarafında yıllardır taş gibi biriken sırların nihayet patlayacağı, herkesin kendi kaderiyle yüzleşmekten kaçamayacağı karanlık bir bölüm izleyiciyi karşılıyor. Adil, geçmişin gölgesinden çıkmak için mezarlıkta Esme ile buluşacak ve kızlarının mezarı başında yılların acısı, pişmanlığı ve söyleyemedikleri kelimelere sığmayacak kadar büyük bir gerçeklik halinde yüzlerine vuracaktır. Esme gözlerini kaldırıp, "Bu mezar sadece toprağı değil, bizi de yıllarca gömdü Adil," derken Adil'in titreyen sesi, "Bana her şeyi söylemeden nasıl yürüdün, bu yolun sonuna kadar" sözleriyle yankılanır. Tam bu anda Eleni'nin sakladığı büyük sır artık kaçınılmaz şekilde yaklaşır. Çünkü Esme ilk defa Adil'in gözlerine bakınca onun Aleyna gerçeğine tamamen yaklaştığını hisseder ve sezgilerinin doğruluğunu anlaması çok uzun sürmez. Koçariler konağında Şerif'in sinirle dolaşan ayak sesleri sahneyi keser. Esme'nin ani bir kararla Fırtınalılardan ayrılıp Koçarilere sığınmasına deliye dönen Şerif, hem Adil'in güçlenen duygularını, hem Esme'nin bağımsızlığını, hem de ortaya çıkmak üzere olan sırları kontrol edememeye başladığını fark eder. Bu yüzden Oruç'u arka bahçeye çağırır ve karanlık bir tehdit savurur. Adil gerçeği öğrenirse annemi de seni de toprağa gömer. O yüzden dilin tutulacak, gerekirse koparacağım ama asla konuşmayacaksın. Oruç'un yüzü bembeyaz kesilse de annesinin canı için sessiz kalmaktan başka çaresi olmadığını anlar. Ancak bu sessizlik kalbine oturan ağır bir taş gibi olacak ve ilerleyen sahnelerde vicdanının onu paramparça ettiği anlara tanık olacağız. Bu sırada Eleni, Sevcan'ın yayla konusunda kendisini bilerek kandırdığını öğrense de Oruç'u kaybetmemek için susan Sevcan'ın gerçekte nasıl bir ateşle yürüdüğünü öğrenir. Ancak Oruç'un Sevcan ile evliliği sadece öfkeyle alınmış bir karar olduğu için yeni bölümde çatlaklar daha ilk dakikalarda belirir ve en nihayetinde Oruç, Sevcan'ın Eleni'yi öldürmeye çalıştığını öğrendiğinde tüm ipler kopacak, nişan yüzüğü masaya bırakılacak ve bu sahne bölümün en sert yüzleşmelerinden biri olarak işlenecek. Öte yandan İso ile Fadime cephesinde ise aile baskıları ne kadar artarsa artsın, aralarındaki çekim sır gibi kendini belli eder. Fadime'nin İso tarafından istenmeye gelindiği anlarda kaynanasına posta koyması İso'nun yüreğine bir kez daha dokunur. İzleyici bu bölümde kısa da olsa romantik ama diken üstünde yürünmüş sahneler bekleyebilir. Fırtınalar ise evdeki A harfiyle geçmişte Adil'in bir kızının olabileceği gerçeğini ilk kez böyle açık bir şekilde görür.
Adil bu harf sayesinde yıllardır sesini bile duyamadığı çocuğunun adının Aleyna olacağını hatırlar ve bu sezgi onu Eleni'ye daha çok yaklaştırır. Çünkü Eleni'nin hikayesinde tuhaf bir boşluk vardır ve bu boşluk Adil'in kalbinde çok belirgin bir yer açar. DNA testlerinin İlve tarafından değiştirildiği sahne ise dizinin kırılma noktası olacak. İlve'nin oğlunu korumak için yaptığı bu büyük yalan önce Koçarilere, sonra tüm köye yayılan bir patlamaya dönüşecek. Bu sır sonunda ortaya çıktığında Adil, "Benden neyi sakladınız?" diye haykıracak ve Esme gözyaşlarıyla, Eleni ise boğazında düğümlenen sesle "Ben sizin kızınızım" cümlesine doğru adım adım yaklaşacaktır. Adil'in Eleni'ye doğru atacağı o ağır ama kararlı adımlar yeni bölümün en unutulmaz sahnesi olacaktır. Diğer yandan Şirin Fırtına, iki aile arasındaki kan davasını bitirmek için radikal bir adım atacak, barış için Koçarilere gidip Şerif ile masaya oturacak. Ama Şerif'in içten içe kaynayan öfkesi bu barış masasını tehlikeye sokacaktır. İzleyiciyi sarsacak en dramatik olay ise Sevcan'ın kıskançlık nöbetine kapılıp Eleni'yi vurması olacak. Eleni sahilde yalnız yürürken Sevcan'ın titreyen ellerle doğrulttuğu silahla yüz yüze gelir ve sahne bir anda karanlık bir çığlığa dönüşür. Bu olaydan sonra Karadeniz'de fırtına tam anlamıyla kopacak, Adil artık hiçbir şeyi geri plana atmayacak, Şerif'e yaptığı her kötülüğün hesabını tek tek sormak için harekete geçecek ve bu kez "Senden sadece hakkımı değil, nefesini de alacağım" sözleriyle dizinin tansiyonunu gökyüzüne çıkaracaktır. Eleni'nin Karadeniz'den gitme kararı ise vurulma olayıyla tamamen değişecek. Bu topraklardan kopamayacağını, gerçeği öğrenmeden hiçbir yere gidemeyeceğini anlayacak ve Adil ile Esme'nin kızı olduğunu resmen itiraf edeceği ana hızla yaklaşacaktır. Bölüm, tüm bu kaotik olayların ardından kamera yavaşça mezarlığa döner. Rüzgar, Aleyna'nın isimsiz mezar taşını okşarken üzerine düşen bir soluk ışık, kaybolan tüm yılların artık geri dönmeye başladığının sembolü haline gelir ve izleyici, gelecek bölümde olacak daha büyük patlamaların habercisi olan bu sessiz finalle baş başa bırakılır. Yeni bölümün devamında Eleni'nin vurulmasının ardından Koçariler konağının avlusuna siren sesleriyle birlikte çöken panik tüm karakterleri tek bir noktada buluşturur. Adil, ambulansın kapısına koşarken gözleri öfke, hüzün ve çaresizlikten kıpkırmızı kesilmiş bir halde Eleni'nin elini tutar. "Dayan kızım, dayan!" sözleri ağzından istemsizce çıkar. Çünkü artık sezgileri değil, gerçeğin kendisi ona bağırmaktadır. Esme de aynı acıyla dizlerinin üzerine çöker ve yıllarca sakladığı bu gerçeğin bedelinin Eleni'nin canıyla ödenmesini kalbi kaldırmaz.
Sevcan ise olay yerinden kaçmaya çalışırken Şerif tarafından kolundan yakalanır. Şerif'in "Bunu neden yaptın?" diye haykırması bile onun gözlerini geri getirmez. Sevcan nefes nefese "Onu elimden alamazlardı, kimse alamazdı" diyerek aklının ne kadar karardığını açık eder. Bu an Şerif'in bile kontrol edemediği bir çılgınlıkla yüzleşmesine sebep olur. Hastanede geçen sahnelerde doktorlar Eleni'yi ameliyata alırken Adil'in dışarıda volta atıp duvarlara yumruk attığı, Esme'nin ise bir köşede sessizce ağlarken dua ettiği uzun bir sekans izleyiciye aktarılır. Oruç ise kendini suçlamanın ağırlığıyla çökmüş, "Ben konuşsaydım böyle olmazdı" diye tekrarlarken Sevcan'a verdiği tüm değerin bir anda yok olduğunu fark eder ve içindeki vicdan çığlıkları onu paramparça eder. Bu sırada Şirin Fırtına ve Koçariler arasında yeni bir kriz patlar. Şirin, barış için attığı tüm adımların Sevcan'ın yaptığıyla yerle bir olduğunu görür. "Biz böyle mi barışacağız?" diyerek masayı terk ederken iki aile arasındaki kan davasının yeniden alevleneceği sinyallerini verir. İlve, konağın arkasındaki depoya gizlenmiş bir kutudan DNA testlerinin orijinal halini çıkarıp sakin kalmaya çalışan elleriyle titreyerek "Artık saklayamam" derken gözyaşlarına boğulur. Çünkü oğlunu korumak için yaptıkları artık bütün köyü savaşın eşiğine getirmiştir. Bu esnada Adile her şeyi itiraf etmek için hastaneye doğru yola çıkar. Geceyi yaran siren seslerinin ardından sabah olduğunda Eleni'nin durumu hala kritiktir. Doktor, "Biz gerekeni yaptık ama uyandığında bazı şeyleri hatırlamayabilir" deyince Adil'in içindeki yangın büyür. Çünkü artık gerçeği öğrenmeye dakikalar kalmıştır. Koçariler konağında durum daha da karışır. Sevcan'ın tutuklanacağı haberi yayılırken Şerif, "Kimse kızımı götüremez" diye bağırarak jandarmaya direnmeye çalışır. Fakat Oruç öne atılıp "Bırak gitsin, bu yaptığının hesabını verecek" der. Yüzündeki kırgınlık hem Şerif'i hem konağı tarumar eder. Oruç'un bu kararı Esme ve Adil'in gözünde yıllar sonra ilk kez dik durmaya çalışan bir adam olduğunu gösterir. İlve hastaneye gelir ve Esme ile Adil'e DNA testlerini uzatır. Gözyaşları arasından "Benim yüzümden, her şey benim yüzümden oldu" dediğinde Adil dosyayı açar, Eleni'nin onların kızı olduğunu nihayet resmen görür. Bu anın ağırlığı Adil'in dizlerinin bağını çözer, gözlerinden yaşlar boşanırken "Ben seni yıllarca aradım kızım" sözleri dudaklarından dökülür. Esme ise hıçkırıklarla "Affet beni" diye fısıldar ve ikisi Eleni'nin yoğun bakım odasının camına dayanıp yılların kaybını sessizce izlerler.
Bu sırada Fadime, İso'yu bulup yaşanan onca kargaşaya rağmen kalbindeki hisleri saklamaktan vazgeçer. İso'nun evinin önünde yağmur altında "Ben seni sevdim İso ama bu savaşta kaybolmak istemiyorum" diyerek gözlerinin içine bakması İso'nun kalbini yerinden koparacak kadar etkili olur. Çünkü ilk kez Fadime'nin bu kadar açık konuştuğuna tanık olur ve aralarındaki bağ daha da güçlenir. Ancak bu romantik an bile arka planda büyüyen büyük savaşın gölgesinden kurtulamaz. Çünkü Adil, Eleni'nin kızı olduğunu öğrendikten sonra gözünde sadece bir gerçek kalır. Şerif'in tüm yaptıklarının hesabını sormak. Hastanenin önünde Şerif ile karşı karşıya gelirler, rüzgarın uğultusu bile bu sahnede susmuş gibidir. Adil, Şerif'in yakasına yapışıp "Benim kızımı benden çaldın, yıllarımı yedin, bu kez seni mezara gönderecek olan benim" diye haykırır, jandarmalar araya girerek büyük bir kavganın çıkmasını engeller. Şerif ise bu kez suskun değildir. Adil'e meydan okurcasına "Ben olmasaydım sen çoktan ölmüştün. Eleni de o mezarda yatardı" diyerek yeni bir sır daha işaret eder ve bu cümle Adil'in aklını allak bullak eder. Bölümün son sahnesi ise soluk kesici bir finalle gelir. Yoğun bakım odasında yatan Eleni gözlerini hafifçe açar, monitörler hızla ses verip hemşireleri çağırırken Adil ve Esme koşarak odaya girer. Eleni zorlukla nefes alarak annesiyle babasına bakar, dudakları titreyerek "Ben gerçeği biliyorum" demeye çalışır. Tam bu anda ışıklar aniden kesilir, elektrik gider, hastane loş kırmızı alarm ışıklarına gömülür ve bir gölge odanın kapısının önünde belirir. Bölüm nefes kesen bu karanlık finalle biter. Fakat Oruç öne atılıp "Bırak gitsin, bu yaptığının hesabını verecek" der. Yüzündeki kırgınlık hem Şerif'i hem konağı tarumar eder. Oruç'un bu kararı Esme ve Adil'in gözünde yıllar sonra ilk kez dik durmaya çalışan bir adam olduğunu gösterir. İlve hastaneye gelir ve Esme ile Adil'e DNA testlerini uzatır. Gözyaşları arasından "Benim yüzümden, her şey benim yüzümden oldu" dediğinde Adil dosyayı açar, Eleni'nin onların kızı olduğunu nihayet resmen görür. Bu anın ağırlığı Adil'in dizlerinin bağını çözer, gözlerinden yaşlar boşanırken "Ben seni yıllarca aradım kızım" sözleri dudaklarından dökülür. Esme ise hıçkırıklarla "Affet beni" diye fısıldar ve ikisi Eleni'nin yoğun bakım odasının camına dayanıp yılların kaybını sessizce izlerler. Bu sırada Fadime, İso'yu bulup yaşanan onca kargaşaya rağmen kalbindeki hisleri saklamaktan vazgeçer. İso'nun evinin önünde yağmur altında "Ben seni sevdim İso ama bu savaşta kaybolmak istemiyorum" diyerek gözlerinin içine bakması İso'nun kalbini yerinden koparacak kadar etkili olur. Çünkü ilk kez Fadime'nin bu kadar açık konuştuğuna tanık olur ve aralarındaki bağ daha da güçlenir.
Ancak bu romantik an bile arka planda büyüyen büyük savaşın gölgesinden kurtulamaz. Çünkü Adil, Eleni'nin kızı olduğunu öğrendikten sonra gözünde sadece bir gerçek kalır. Şerif'in tüm yaptıklarının hesabını sormak. Hastanenin önünde Şerif ile karşı karşıya gelirler, rüzgarın uğultusu bile bu sahnede sus.